Merhaba. Bu video bir çeşit hasbihal gibi olacak yine. Yani bu videoların bazı kişiler, çok sınırlı sayıdaki bazı kişiler tarafından şöyle algılandığını hissettim. Tabii o keşke onları yorumlara yazsalar insanlar. Yani YouTube ekolojisi içerisinde daha anlamlı olur ama yapmıyorlar. Şimdi <clears throat> bir konuda cebelleşip duran, ne dediği çok belli olmayan, ne istediği belli olmayan bir profil çiziyor. Gayet doğru. Hiçbir sorun yok. Ne istediğimi tam bilmiyorum. Bu ne istediğimi hiçbir şeyin bilmiyorum demek değil. Ne istemediğimi biliyorum ama. Şimdi ne istemediğimi bile ifade edebilmek için şöyle bir girizgah yapmam gerekiyor. Yani şöyle bir iddiada bulunayım. Kendi tespitimi bir iddia olarak sunayım size. Yazılım dünyası, bence yazılım dünyası, bilim dünyasının yoldan çıkmış sonradan görme çocuğu konumunda. Şimdi yani bir aile olur, orta hallidir. Tamam mı? Bu aile el ele verir, güç birliği yaparak böyle bir noktaya gelir. Bu ailenin içinden de bir çocuk bir sektörde çok ileri gider, gelişir, çok ciddi paralar kazanır, çok ciddi kazanımlara sahip olur. Ve bir süre sonra dünyanın kendi ekseni, onun etrafında döndüğü duygusuna kapılır. Bu başarıyı elde ederken ki geliştirdiği metotların, yöntemlerin tartışmasız olduğunu düşünmeye başlar. Bu tür duruma düşmüş insanların, kendimden bildiğim üzere söyleyeceğim, düştüğü temel ve görmediği temel bir hata vardır. Bir çerçevede, bir disiplinin içerisinde standartlar adına pek çok standart varsa burada bir sorun vardır. Şimdi doğal olarak ekonomi, kapital, kapitalizm bir şeyleri bir tarafa çekmesinden doğal bir şey söz konusu olamaz, değil mi? Mümkün değil. Yani bilimde de bilimin gidişatını belirleyen şey normalde sermayedir.
Bir savaş bu. Bir çeşit savaş. Bilim adamlarıyla sermayenin böyle yürüttükleri, yaşadıkları, bazen el ele, bazen karşı karşıya, herkesin kendi hedefleri doğrultusuna çekmeye çalıştıkları bir platform bu bilim dünyası. Aktörler hep kendi hedeflerine yönlendirmeye çalıştıkları bir yer. Şimdi eski disiplinler var ya, fizik, kimya, biyoloji, hani sosyoloji, edebiyat falan filan. Ben edebiyatı kesinlikle bilimin bir departmanı olarak kabul ediyorum. Bunu ayrıca söyleyeyim. Yani edebiyatı birçok insan bilimden ayrıştırıyor ya. Hayır, hayır, hayır. Bilimin temel konularından birisi de edebiyattır. Yani böyle düşünüyorum. Bu konuda yalnız mıyım değil miyim onu bile bilmiyorum yani. Ama çok etrafta bunun benle hemfikir olabilen insanlar görmedim. Yani edebiyatçılar bilimcileri, bilimciler edebiyatçıları tuhaf ayrımla. Çünkü birçok bilimci edebiyatı bilim dalı olarak kabul etmiyor. Birçok edebiyatçı da edebiyatı bir bilim dalı olarak kabul etmediği için birbirlerine alternatif gibi algılıyorlar. Neyse, keseyim. <clears throat> Şu anda yazılım sektörü şu durumda. Sermayenin emrine girmiş durumda ve bu konuda ileri gitmiş gençler, tabiatları, sosyolojik konumları, dünyaya bakış açıları falan sermayenin güdümüne girmeye müsait durumda. Ne kadar isyankar görünseler de zaten bu isyankarlıkların, sermayenin gücünü hafife alıyor insanlar. Sermaye öyle bir şeydir ki o kadar böyle geniş bir stekle çalışan bir şeydir ki hamle sayısı çok geniştir yani. Ve o isyankar, yani solcu gençleri, muhalif gençleri alıp böyle tesbih taneleri gibi ipin üzerine dizmeyi o kadar güzel becerir ki şu anda yaptıkları bu. Yani bir sektör oluşturdular. Sermaye bir sektör oluşturdu. Voleyi vuracağı bir yer sermaye hiç kaçırmaz böyle bir şeyi. Yepyeni bir oyuncak yazılım. Bu yapay zekalar şunlar bunlar. Birisi yapay zekalara karşı çıkıyor, birisi destekliyor bilmem ne. Ya bunlar böyle şey işler yani. Ekonomo politik işler. Neyse. Bir yola girdik. Yazılım şeyi, standartlar oluşturdu bilmem neler. Öyle design patternler, CQRM, BQRM, TQRM böyle bir sürü çok da söyleyemediğim bir sürü bir şeyler. Herkes bir şeyin peşinde.
Ben de bu videolarla ya kardeş bak burada bir terslik var ya diyor. Bu zehir gibi çocuklar görüyorum internette. Püf, bak kıskanıyorum da bazen. Yani yabancı dilleri var. O söylemesini bile beceremediğim lafları çatır çatır konuşuyorlar böyle. Hele bir Salih Cantekin diye bir çocuk var. Çocuğa yani şimdi çocuğu da irite etmek istemiyorum. Bayılıyorum yani çocuğa. Konuşmasına. Mesela ya bu kadar güzel anlatılır mı .NET yani? Yani çok mütevazi bir kanalı var ama yo yo çok hayranım yani. Ve çok seviyorum çocuğu. Bu arada onun reklamını yapmış olayım. Ve ciddi bir şekilde dikkatlice dinliyorum. Yani benim gibi adamlar var ya, uzman değilizdir. Biz neyin uzmanıyız biliyor musun? Çuvallanmış işleri ayağa kaldırma uzmanı. Yani iş çuvallandığı için işte ayağa kaldırma da böyle çok standart yöntemlerle de olmaz. Gerek de kalmaz. Zaten kimsenin de gücü de yetmez ona. Ancak benim gibi tipler böyle bu işten zevk alan. Yani biraz ağzımı bozayım yani. <laughs> Biraz bozmayayım hadi. Yani böyle büyük bir keyifle bu işi yapan. Sadist bir, sadist, sadomazoşist karışımla bu işi yapan insanlar yapar. Tek başıma da değilim tabii yani etrafımda benim gibi bir sürü tipler var. Yani yazılım benim gibi bir insanın yetersizlikler içerisinde patolojik bir şekilde büyümüş hayal dünyasını tatmin edebileceği bir ortam. 3-5 yakaladığım bir konudan sonuna kadar istismar eden. Benim bir Mustafa adaşım bir arkadaşım vardı. Meslek lisesindeydik. Bu CPU'lar şunlar bunlar Z80'ler falan duyuyoruz böyle. İzmir'de Çankaya'da bir elektronikçi vardı. Design Elektronik Serdar. Selam olsun denk gelirse. Gitti, onun vitrininde böyle bir tane Z80 CPU vardı. Gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, geliyorum böyle. Onu seyrediyorum. Sonra bir de bir şey, hemen bir anekdot daha anlatayım. Bunlar güzel şeyler aslında. Söylemek hoşuma gidiyor. Yaşlandım artık. Hatel Elektronik vardır İzmir'de. İzmirliler bilir. 1980'li yıllar, 84, 83. Şimdi gidiyorum oraya. Kataloglar var. Adamlar, yani kınamak için söylemiyorum ama çok da can sıkıcı bir şey. Katalogları bize satıyorlardı.
Şimdi Motorola'nın Memories diye bir kitabını alıyorsun mesela. Açıyorsun sayfaları böyle çat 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 çat. Aa, bilmem kaç megabit RAM. Statik RAM'ler, dinamik RAM'ler. Çat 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 sayfalar açıyorsun. Aha bu lazım bana diyorsun. Gidiyorsun oraya. Satın aldın kitabı. Bayağı bir servet fiyatını ödedim. Bütün harçlıklarımı ona blok etmişim. Bundan istiyorum diyorum. Adam yok diyor. <laughs> Yani böyle bir şeydeyiz yani. Ortamda büyüdüm. O design elektroniğe gidiyorum. Bir gün içeri girdim. Ben bu Z80'i almak istiyorum. Evet tamam al. Ama dedi bunu nasıl kullanacağımı öğreteceğim bana. Böyle birkaç defa işte. <laughs> Sonra insafa geldi. Bana bir kitap verdi. Dedi bunu oku. Ulan ben İngilizce bilmiyorum ki. Ortaokulda Almanca okumuşum. Liseye geçince Almanca bölümü yok diye beni İngilizceye geçirmişler. Hiçbir şey anlamıyorum. O Z80 kitabını bir sözlük aldım elime. Çevir Allah'ım çevir, kelimelerini çevirmeye çalışıyorum. Anlamaya çalışıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Gidiyorum o Serdar'a bir şeyler soruyorum falan filan. Serdar insafa geldi bir gün, oturdu böyle bir yarım saat kadar bir şeyler anlattı. Anladım. Yani çok aptal birisi değilim yani. Anladım. Sonra Reysaş diye bir yerde çalıştım. Okul bitince. Şeref Köse diye bir adamla tanıştım ki hayatımın en büyük şansıdır. Onu söyleyeyim. Saygılarımı sunarım. Çok haz etmediğim tarafları olmakla beraber minnettar olduğum bir insandır. Nasıl tanıştım biliyor musun? Meslek lisesi bitecek. Staj yapacak yer bulamıyorum. Ben de bir kahvede çay ocağında çalışıyorum. Bir gün çay ocağına bizim okul arkadaşları geldi, sınıflar. Ne yapıyorsunuz diyorsun. Ya burada bir staj yapıyoruz. Bir yer var. NSS diye bir firma var. Orada staj yapıyoruz falan. Dedim ben staj yeri bulamadım falan. Gel gel orada yaparlar falan. Gittim. Adamın odasına bir girdim. Arkası tap dolu. Böyle İngilizce isimler ama içlerinde elektronik yazan kelimeler var böyle kitapların arkalarında. Yani İngilizce ile alakam o kadar yani. Kitapların isimlerin içinde elektronik lafını böyle bold yapılmış şekilde görüyorum böyle. Neyse gitti. Olur, olur dedi. Başlayabilirsin dedi. Başladım. Birkaç ay sonra staj bitti. Dedi Mustafa anahtarı verdi bana. Dedi sen dedi ben farkındayım dedi. Böyle deney yapmayı seviyorsun dedi. Al dedi anahtar sende kalsın. Okuldan gelince dedi bu kızların montaj yaptığı kartlarda çalışmayanları tamir edersin. Sonra canın ne istiyorsa yaparsın dedi. Bir malzeme de lazım olursa Sayın diye bir çocuk vardı. Onun not bırak derdi. Gider sana Çankaya'dan alır gelir dedi. Şaka gibi bir şey değil mi? Yani o en azından o dönem için. O yüzden minnettarım adama yani.
Ben okula uyumaya gitmeye başladım 3. sınıfta. Atölyede arka sıraya bir vururdum kafayı, yatardım. Akşamleyin de hemen 1-2 saat içerisinde o kartların tamirini yapardım. Başlardım malzemeleri, yani adama zarar vermişimdir. Hakkını helal etsin. Yani dağıtmışımdır çok. Malzemelerini karıştırdım. Şeyleri, malzemeleri alır alır böyle Pertinax'ın üzerinde uzay montajı böyle tükürük lehimlerle devreler dönüyor. Scope sahibiydim yani. Şaka gibi bir şeydi o zaman. Neyse. Neyse yani dertleşiyorum. Yani ben tam anlamıyla alaylı birisiyim. Akademik performansım sıfır. Yani mütevazilik yapıyorum. O kadar kötü değilim aslında. Neyse. Öyle demek iyi diyorlar. Yöntem. Yani hafiften alacaksın. Yazılım konusunda çok farklı yaklaşımlara sahibim. .NET'i kullanırım. İşime geldiği gibi tam bir istismar edeceğimdir. Birisi bana şey demişti. Bir uygulama yaptım. İkide bir de ekran dizaynlarını falan yapmaktan sıkılmaya başlamıştım artık. Yıllardır. Öyle bir uygulama yaptım ki desktop uygulaması, bütün ekran dizaynını uygulamanın kendi içinde yapıyorsun. İyi bir performans aslında. Yani makineyle haberleşen bir ara bölüm var. Bir interface var. 485 ve Modbus üzerinden haberleşiyor. Bir sürü node'lar var. O node'ları yönettiğim bir katman var. Ve bunları görsellerle ilişkilendirdiğim bir library'm var. Programın içinde design moduna geçtiğin zaman onlardan alıp bir tane text box koyuyorsun. Falanca adresle ilişkilendiriyorsun. Formatını veriyorsun. Eventlerini tanımlıyorsun falan filan. Bunlar uygulamanın runtime esnasında yapılıyor. Adam birisi dedi, sen dedi Visual Studio'yu istismar etmişsin yani. Böyle bir program mı olur? Olur. Benim hayalim bu. Yani uygulamanın ayrı bir platformda geliştirilip sonra canlıya alınmasına mücadele ediyorum. Yaptığım mücadele bu. Ya kardeş artık geçelim onu. Geçelim. Bak bu işin gidişatı orası değil. Bu değil. Yani şu ana kadar biz yapılan şey ne? Sen bir uygulama yapıyorsun. GitHub'lar, MitHub'lar böyle çalışıyor, bir uygulama var. Sonra bunu compile ediyorsun. Tak canlıya çıkıyorsun. Kalkıştığım ve gözümü diktiğim şey bu. Bununla mücadele etmek. Hayır, bunu istemiyorum ben. Ben ne istiyorum? Bir uygulama kendi kendi içerisinde gelişebilmeli. Hani yapay zeka tırnak içinde hep söylüyorum, tırnak içinde kullanıyorum yapay zekayı. Yapay zeka destekli olmak zorunda ve uygulama kendi ekosistemi içerisinde gelişmek zorunda. Öyle olmasını istiyorum. Onu yapmaya çalışıyorum.
Yoksa biz yazılımcı grubu burada bir diskin üzerinde bir klasörün içerisinde bir proje oluşturup onu yazıp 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 compile edip publish edecekler. Canlıya çıkacak, insanlar kullanacak. Hayır, hayır, istemiyorum onu. Kullanıcı kendi ekranını kendisi dizayn etmeye devam edebilmeli. Ve bu yaptığı dizaynı da başkalarıyla paylaşır, isterse onu kullansın falan. Bu konuda benle hemfikir olan insanlara ulaşmanın yolunu arıyorum bu videolarla. Videoların kalitesi kötü, ilgi çekme, yavaş konuşuyorsun, düzgün konuşmuyorsun, çekim kaliten düşük falan filan. Ya düşüktür, cümleleri anlaşılıyor. Umarım ses çok o kadar kötü değildir artık. Bu yeni aldığım mikrofon biraz daha iyi çalışıyor. Dediğim anlaşılıyor ama değil mi? Şimdi geçen bir tartışma yaptım ben biraderle. Şimdi biliyorum iyi niyetle üstüme gidiyor. Sen diyor yazılımda kodlarken takıldığın bir şey lazım. Ben diyorum olmaz öyle bir şey yani. Ben kodlarken bir şeyde takılamam. Lazımdı değildi falan. Tamam, orta yolu bulduk. Evet, benim bir yerlerde takılıyor olmam lazım. Bu gerekli bir şey. Sonra bunu insanlardan yardım almam lazım. Ve bu yardım alma mekanizmamın çalışıyor olması lazım. Ve böyle takılıyorsam bir yerde iyi bir şeydir bu. Sinirlendim. Çocuğa da çok sinirlendim. Ya kardeş bak, bu soru bana yemek yerken ağzın kıpırdıyor mu? Konseptinde bir soru yani. Bu soruyu duyunca sinirleniyorum yani. Ne demek takılmıyor? Elbette takılıyor. Bir sürü yerde takılacaksın. Lambayı yakıver. Bir sürü yerde takılıyor. Yani yemek yerken ağzımın kıpırdamasından farkı yok ki bunun. Soru mu yani şimdi bu? Ve insanlardan yardım alıyorum. Böyle yardım alıyorum. Yani bir insana gidip bu görüşlerimi anlattığım zaman belki benim konuşma tarzımdan kaynaklanıyor. Düzgün ifade edemiyorum. Yani gençliğimde böyle arkadaşlarım vardı. O tür insanları çekiyorum adeta. John Ahmet'in devri daim makinesi vardır ya. O projeler olan insanları dinlediğim zamanki çektiğim ızdırabı ve kırmamaya çalışarak dinlediğim zamanki çektiğim ızdırabı hatırlıyorum. Yani insanlara aynı şeyi, aynı ızdırabı çektirmemek istiyorum. Böyle video yapıp yayınlayınca canı isterse dinler adam yani. Dinlemek zorunda kalmıyor. Beni kırmamış oluyor dinlememekle. Öteki türlü ister istemez adam böyle ilgisizce bom bom bakınca suratıma üzülüyorum. Böyle videoyla da insanlara ulaşınca üzülmemiş, o ihtimal kalkıyor. İnsanlara o eziyeti yapmam da gerekmiyor. Neyse, böyle neden böyle videolar çekiyorum? Aptal aptal kodları tekrar tekrar niye yazıp bunları video yapıyorum? Ya bu benim o yazdığım kodlama videolarını şuna benzetebilirsiniz. Yani böyle atölyelerde sanatkar çocuklar şeyler yapıyor ya. Alıyor böyle bir şey, bir parça bir parça alıyor, tornada işliyor, zımparalıyor, bir şeyler yapıyor, şey yapıyor. Bunları video olarak yayınlıyor ya. Ha işte benimki de bu. Benim atölyemde bu yani. Aptal aptal kodları alıyorum, şey yapıyorum. Daha yayınlamadığım neler var bir bilseniz.
Şimdi mesela son bir aydır falan şeyle, SQLite'la uğraşıyorum. Neden SQLite? Tamamen embedded bir database. Evet, denedim. Hoşuma da gitti. Bir mahsuru da yok bence. Ama benim hedeflediğim database ve kod çerçevesi şöyle. Şimdi uygulamalar nasıl? Bir yerde uygulama var. Bir de database'im var. Bu uygulama bu database'i kullanıyor. Çok basit ya, kafamdaki şeyi çok basit bir şey söyleyeyim. Şimdi uygulamanda böyle bir modül var, bir modül daha var, bir modül daha var. Burada file system'de duruyor. Bu modüllerin kullandığı da database var. Şöyle olsa, bu modüller database'in içinde olsa en basitinden. Ortada sadece bir database var. Bir tane de runtime startup diye bir minicik program var. Database'den bir startup uygulamasını çalıştırıyor. Database'den çekerek çalıştırıyor. Ondan sonra o da başka database'den başka bir şey çekiyor. Zaten datalarla, kullandığı datalarla bu dataları kullanan kodlar iç içe olsa, hatta bir table'ın istisnai bir row'udaki bir field orada müşahhas bir data değil de bir kod olsa, olabilse bazen. Sen o field'e ulaştığın zaman gidip bir kod çalışsa ama sadece o field'ı bir yerden çalışsa, sonuçlarını sana getirse. Böyle bir bağlamda kodlar ve dataların iç içe olma durumu. Yani Object Oriented'de biraz bunu sağlamaya yönelik bir şey diyorlar ya. Hatta bu tanımın içerisine kod, data ve eventler. Hepsi tamamen match ve birlikte çalışan bir ortam. Şimdi development ortamı diye bir şey olmayacak tabi burada. Mesela böyle bir uygulamayı yayınladın bir kere. Bütün gelişme bu ortamda olacak. Neyse, sıkmamaya çalışıyorum milleti. Yeter bu kadar. Sonra da devam edeceğim. Katlanabiliyorsanız izlersiniz. Teşekkür ederim.